Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte nasıl kırmızı ağaçlara gidilir diye göstereceğim arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar bu arabayı alın. Üstü kapalı araba ve üstü açık arabayı alabilirsiniz. Buradan çıkmam bayağı bir uzun sürecek herhalde. Ve çıktım arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi. Şimdi o arkadaşlar kırmızı ağaçlar tam burada gördüğünüz gibi. Hava sis olmasa tabii çok güzel olurdu. Buradan gidin arkadaşlar düz. Gördüğünüz gibi yukarıda kırmızı ağaçlar var arkadaşlar. İnşallah ölmeyiz ya. Çünkü baltam gider. Zaten demir balta. Zaten bende iki tane üstü balta var da neyse Allah çarptık ya. Bu araba kaç para bildiğiniz gibi çok. Neyse. Şimdi arkadaşlar buradan düz ilerleyeceksiniz arkadaşlar. Benim takip edin arkadaşlar beni. Buradan yukarı çıkıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar yine yukarı çıkıyorsunuz. Aha bak çok iyi yaklaştık arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar bu arada hava sisliyseniz girmeyin yani hava sis olunca bir şey görmediğiniz için arkadaşlar ben gündüzü bekleyeceğim. Gündüz olmasını arkadaşlar. Hadi bir ol be gündüz ol. Hadi o zaman arkadaşlar biraz bekleyek o zaman gündüz olmasını. Ve arkadaşlar hava gündüz oldu arkadaşlar. Şimdi bindim. Bineceğim arkadaşlar, kapıyı kapattım. Oh sonunda be, çok bekledim. Dur, taş geliyor mu diye bakıyorum. Taş geliyorsa arkadaşlar sıkıntı da size yere düşürtebilir. Hadi bakalım. Arkadaşlar taş geliyor. Kenardan giderseniz arkadaşlar çok az çarparsınız. Benim gibi değil tabii. Arkadaşlar kırmızı ağaçlara geldik. Ve arkadaşlar işte bu kadar. Sonunda arkadaşlar kırmızı ağaçlara geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biraz demir baltayla zor kırılır arkadaşlar. Ben buradan koyacağım. O zaman çok yavaş şu an. O zaman biraz o zaman tamam. Zaten kırıldı. Tamam bu kadar. Ve arkadaşlar bir tane alın. Ve 2-3 tane falan alın arkadaşlar. Buradan nasıl ineceğiz derseniz arkadaşlar. Aha tamam. Buradan bunu aşağı atacağız. Tam buraya gelmesi arkadaşlar. Nereye gitti? Bir yere gitti arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar arabaya binin. Ve buradan gidin.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi düz durdum. Ve arkadaşlar şimdi bunu satsam. Düşme be düşme. Ve arkadaşlar şimdi bunu soyacaksınız. Yani soymadan da satabilirsiniz. Soyunca daha iyi para geliyor arkadaşlar. Şu an mekanıma geldim. Aynen. Allah çarptık ya. 10 binlik araba gitti. Neyse. Şimdi arkadaşlar bunu buradan soyacaksınız. İstediğin yerde soyabilirsiniz arkadaşlar. Bende 3 tane var. Gördüğünüz gibi böyle bir şey olması lazım. Ara. Arkadaşlar buraya koyun. Sonra arkadaşlar şimdi satma bölgeye gidin arkadaşlar. Şimdi onu satın arkadaşlar. Arkadaşlar adamı çarpıyor. Şimdi arkadaşlar buraya gelin. Buradan satma yeni gelin arkadaşlar. Bunu alın. Sonra arkadaşlar buraya bırakın. Kaç para geldiğini göreceksiniz. Gördüğünüz gibi bayağı bir para geldi arkadaşlar. Yani öyle bir değil. Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz ve arkadaşlar ve bay bay.